Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Sira ve Sotiri var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Şimdi biz...
Şu anda ne anlatsam bana mantıklı gelecek, öyle düşün.
Gayet mantıklı. Şimdi sekiz senedir birlikteyiz.
Sekiz senedir manitasınız.
Ha, Aynen.
Fıt fıs. Bu sizin sekizinci sevgililer gününüz.
Gibi. Şimdi anlatacağım. Ama daha kısa. Korkmayın.
Hiç önemli değil. Ben az önce e, Cenk'le görüştüm. E, üç gün aralıksız yayındayız.
Okey, tamam o zaman.
Nasıl tanıştınız?
Şimdi e, ben yazlıkçıyım. Sotiri, Sotiri Büyükada'da oturuyor.
Yazlıkçısın.
O kışlıkçı.
Yazlık satıyorsun.
Yok, hayır öyle değil tamam şimdi. Sotiri Büyükadalı, kışın da orada yaşıyor, yazın da orada yaşıyor. Çok eskiden beri tanışıyorduk aslında.
O orada yaşıyor.
Arkadaştık, hani onun sevgilisi vardı, benim sevgilim vardı falan hani. Ben bir ara yurt dışına okumaya gitmiştim. Sıkıntılı bir dönemim oldu o zaman ve Türkiye'ye geri döndüm. O dönem Sotiri bana sosyal medya aracılığıyla ulaştı ama gerçekten arkadaşız yani, onun sevgilisi var falan hatta. Ve konuşmaya falan başladık. Bu konuşma sonra hani daha farklı bir boyuta geçti ama onun tarafından. Şimdi oradan belki...
Sanki onun tarafından yoktu, hep bizim tarafımızda oluyor zaten.
Yani senin tarafından yok muydu?
Yok, o bana...
Tabii tabii, hiç yoktu.
O bana koşuyordu, öyle söyleyeyim.
Tabii.
Hani koşuyordu.
Tabii.
Senin,
Hep biz koşuyoruz abi.
Hep biz koşuyoruz zaten.
Evet.
senin tarafından ona yoktu.
Yok ya, hayır.
Hiç.
Yalan söylüyor İlker Bey.
Benim kafa o, o zaman...
Hiç.
Hiç.
Yalan söylüyor.
Gencim o zaman, kan damarda durmuyor, öyle söyleyeyim. Geziyorum, tozuyorum.
Peki.
Lütfen. Neyse, ondan sonra Sotiri böyle baya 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 peşimden koştum. Abartmıyorum, gerçekten peşimden koştu.
Aa, yalana bak, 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 bak.
Yani evde böyle mektuplar var, gerçekten. O gözü gördüm ama gerçekten. Böyle gitmiş bir sürü şiirler falan yazmış. Ben de diyorum ki Allah Allah, bu çocuk o kadar da şey değil herhalde. İçinde böyle hani bir şairane bir şey var. Ne güzel yazıyor.
O kadar da şey değilden kastın da orada cümle içindeki şey ne?
Şey işte, şey hani. Öküz öküz. <laughs> Şey. Neyse. Ben böyle aylarca bana şiir yazıyor falan zannettim.
Ve sen anlamadın bir şey.
Yok, ben böyle hani biri bana şiir yazıyor, aa ne kadar güzel falan.
Ha, sana şiir yazılıyor ama anlamıyorsun.
Küçüğüm de. Ha evet, bir bakıyorum, aa ne kadar dörtlük falan, ne kadar güzel falan diye.
Hiç.
Meğerse aylarca Fedo'nun şarkılarını bana şiir diye yazmış.
Güzel. Devam lütfen.
Külah oldu herhalde. <laughs> Neyse, aylarca Fedo'nun şarkılarını bana ben yazdım diye şiir olarak küçük küçük karıştıra karıştıra şey etmiş. Ta ki aşığınıma gelene kadar. Yani orada artık dedim ne yapıyorsun? Neyse biz sonra böyle görüşmeye falan başladık. Ee, geziyoruz, tozuyoruz falan. Neyse o, o sıkıntılı dönemimde bayağı böyle yanımda oldu, destek yani insani bir güç gösterdi gerçekten. Destek oldu bana. Ben de ona ödül olsun diye birkaç ay sonra terk ettim.
Ödül.
Böyle sıkıldım.
Pardon?
Terk ettim, sıkıldım.
Ne olsun diye?
Ödül herhalde yani bu kadar bana destek oldu. Ben de ödül olsun diye herhalde düşündüm. Terk ettim onu. Bir manası yok, bir sebebi de yok. Sıkıldım, terk ettim.
Dört kere İlker Bey, bir kere de değil.
Bu insanlığa sığar mı? Evet sığmaz ama yaptım.
Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah. Her şey insana dair.
Hani sırf sıkılmam da şeyden değil yani böyle zaman geçti falan filandan değil. Diyorum ki sinemaya gidelim, tiyatroya mı? Sen bilirsin aşkım. Saçımı kızıl mı yapayım, sarı mı yapayım? Sen bilirsin. Bir insan birini beğenir. Yani hangisini tercih ederse ikisi de güzel. Ya arkadaş bir fikrin olsun, bir şey söyle ya. Bir bastır, bir elini vur masaya ya, bir şey söyle. Her şey sen bilirsin aşkım, sen bilirsin aşkım.
Niye masaya vurmuyor muyuz elimizi? Söylediği laflara bak ya, hayret bir şey ya.
Hanımlar böyle maçoluktan mı hoşlanıyor?
Maço değil ama insan bir karakterini koyar, der ki bugün
Aha karaktersiz
O
sinemaya gidelim,
değil bak,
karakterini
bugün tiyatro.
bak bize de iki...
koymuş, saçın ne renk olursa olsun gözünün ışığından başka hiçbir şeye bakmıyor ki adam.
Anlamazlar İlker Bey, anlamazlar.
Yok onu giymiş, yok bunu giymiş.
Susuyorum ve gidiyorum.
Sonra bu derinlik, bu aşk şeysizlik oluyor. Doğru mu Soteri?
Doğru İlker Bey, doğru.
Devam et lütfen.
Neyse sonra biz böyle çok ayrılık barıştık, ayrılık barıştık falan. En son bir üç ay bir ayrılığımız oldu. O zaman ama biz hiçbir ayrılığımızda sosyal medyadan birbirimizin takibini çekmiyoruz hani. Ayrıyız ama birleşik hani öyle düşünün.
Aynı zaman birleşik.
Sonra ben bir baktım. Bu bir gün Ayşe, bir gün Fatma, bir gün Hayriye, bir gün o bar, bir gün şu restoran diyeyim ben. Orada burada falan gez. Yıllarca beni bekleyen her ayrılıktaki adam sen git, ooo oo orada kop kop kop. Dedim bir dakika üf, ne oluyor? Sira dedim bir kendine gel ya. Ne yapıyorsun yani? Şımarıklıktan adam gitti. Dedim. Olaya parmağımı bastım.
Şımarmasaydın.
Konu kapandı. Öyle o günden beri hiç ayrılmadık.
Hiçbir şey anlamadım. Nasıl geri dön? Hangi anda aşık oldun?
O şey ilk ayrılığımızdan sonra.
O bar senin, bu bar benim olunca mecbur.
Ben yaptığım hatayı anladım. Ben yaptığım hatayı anladım.
Yani başka kızlarla olma ihtimali dürtüsüyle demek istiyorum.
Teşekkürler Gizem.
<laughs> Rica ederim.
Bak yakından da gibi duruyor. Peki, kıskanç mısın?
Ee, evet kıskancım.
Kıskanç tabii İlker Bey.
Kim değil? Mesela Devrim kıskanç.
Tür herhalde.
Devrim kıskanç canım, onu demiyorum ya. Sedef'ten bahsediyorum. Sedef?
Çım. Kıskançım.
Çım. Peki e, Gizem?
Benim damarlarım çekiliyor. O derece kıskanıyorum. Böyle başım falan uyuşuyor. <laughs> Gerçekten.
Dur. Ben mesafeden tırstım, öyle derinden söyledi ki.
Çok samimiyim bu arada. Gerçekten çok kıskanıyorum.
Peki biz bu beyefendilerle ormana, karavan kampına gidebilir miyiz?
Hangi orman?
Karavan kamp.
Efendim?
Hangi orman?
Herhangi.
Şer Sherwood Ormanı. Robin Hood'la beraber. Allah'ın ormanı işte. Bir orman, dağ başı neyse.
Ormana gidebilirsiniz.
Kamp, doğa, tabiat.
Orman.
Ha, gidebilirsiniz.
Devrim gidebilir miyiz?
Ömer'e sorun bir. Bir sorun, sadece bir sorun. Ne diyecek onu çok merak ediyorum. Çünkü ne diyeceğini ben de bilmiyorum.
Ama <laughs> beni niye araya koyuyorsun?
Hayır bir sorun.
Şu anda niye fıştıklıyorsun? Gelirim diyorsan böyle, gelmem diyorsan böyle. El, el, el. Hiç ses çıkarma.
Abi yani gelmek isterim de şöyle yapayım ben ya.
Elini göreyim. Bak gelirim diyorsan böyle.
Ne olur ne olmaz diyor. <laughs>
Oğlum dur, kapatıyorum.
Şimdilik böyle kalsın.
Gelmek istiyorsan kaldır, gelmek istemiyorsan indir.
Eğlenecek miyiz abi?
Efendim?
Eğlenecek miyiz?
Sence?
İlker Bey varken eğleneceğiz tabii.
Eğleniyoruz değil mi?
Hadi kaldır, kaldır. Bayağı kaldırdın, helal olsun. Tamam, indir şimdi.
Kaldırdım abi.
Tamam.
Kaldırmadı değil mi?
Efendim?
Ne? Kaldırmadı.
Efendim?
Kaldırmadı değil mi? <laughs> Ne oldunuz gel?
Söylemek bana düşmez. Kampa gidiyor muyuz? Ateşi yakıyoruz Jos. Izgara kanatlar. Gece ormanda. Hey! Peki, arabayı ne yapacaksınız Sira?
Biz gezmeyi çok seviyoruz. Gezmek istiyoruz arabayla.
İnşallah. Gezmek gibisi yok. Dünya güzeli bir şey.
Bir sürü yer görelim.
Size başarılar diliyorum.
Oldu.
İnşallah siz kazanırsınız. Ben sizi tutuyorum.
Bizi tutuyorsunuz.
Hadi hadi yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.